Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi anime korku oyunu oynayacağız. Anime korku oyunu. Hard'da oynayacağız tabii arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Hele ki korku oyunu gelmiyor. En son attığımda bir ay önce falan atmıştım. Çok uzun zaman oldu. Bugün anime korku oyunu oynayacağız. Oyun korkunç değil bir kere. Hiç korkunç değil oyun. Ne oluyor lan? Oyun çöktü. Bir dakika arkadaşlar. Evet, başladık arkadaşlar. Allah dur, çok kas dur. Çok kasıyor. Kendine gelsin de bir. Of of, manyak kasıyor. Bir dakika dur dur. Oha dur. Oyun durdur bir dakika. Ben kasıyor muyum? Yok, ben kasmıyorum. Dur, oyun manyak kasıyor. Şimdi nerede bu? Ne diyor oğlum bu ya? Oyun kasıyor ya. Üf. Aç lan. Hiçbir şey olmuyor. Dur. Videoya girdim diye. Anan. Abi çok kasıyor. Çok kasıyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kaydı durdurdum ve o oyununda kasmıyor. Kayda girdiğimde kasıyor. Bu ne ya? Anana. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Size, size sesi iyi geliyor mudur acaba? Dur biraz daha açayım. Ben niye sesi fullemiyorum ki? Bir dakika. Ses açıl da. Ses açıl lan. Ha. Allah'a şükür. Anan. Abi çok kasıyor. Geliyor. Şöyle kapayım. Hı. Yakalayamaz ki beni. Abi çok kasıyor lan, bu ne? Ananın. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor kaç. Bugün iki video atacağım. Bir bu, bir de E S atacağım birazdan. Lan abi yapma abi. Abi abi yokum burada. Gördü mü beni? Aa, görmedi. İyi güzel. Çok kasıyor ya. Vallahi çok. Ananı avradını.
Oyuna açık gir ya yapacağım ya, bir dakika, oyuna açık gir yapacağım. Ay, önüme çıktı hain. Evet geldim arkadaşlar. Kasmasa oynarım. Kasmasa oynarım. Hard. Hard da sanki kolay gibi ya. Üf, karakter koşmuyor. Mal hareketler yapıyor. İstediğiniz bir korku oyunu varsa yorumlarda sizi beklerim. Gözüm kaşınıyor. Niye kaşınıyorsun? Neyse. Dışarıda inş- inşaat var da fazla ses. Anahtarın burada olduğunu bilmiyorum. Biliyorum zaten. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sa sabah bir kalkıyorum hemen ses. Sabah saat yedi yedi buçukta geliyorlar. Uyuyamıyorum ki. Saklanamazsın benimle oyna diyor. Manyak, ben niye seninle oynayayım lan? Neredesin lan? Adam mısın sen? Oğlum neredesin lan? Göremiyorum. Babaannen. Bak fake fake yiyecek. Babaanneni dişeyim. Dur ölüyorum. Kaç kaç kaç. <laughs> Anlamadım. Dur abi. Abi yapma. Abi abi dur. Abi abi dur. Çok korkunç, çok korkunç. Çok çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Geliyor mu lan? Fakeleyebilir miyim lan? Vallahi fakeledim. Brawl Stars istiyorsunuz mu arkadaşlar? İsterseniz sizle oynayabilirim. I D'nizi verirseniz oynarız belki. Ben Brawl Stars yani videolarını çekmeyi sevmiyorum. Çünkü bir şey bulamıyorum yani. Neredesin lan? Bir de benim bayağı karakterlerim yüksek artık. Ben eskisi kadar çok oynayamıyorum Brawl Stars'ı. Açıl lan. Açıl hemen açıl. Çok kas. Babaanne. Ulan gördün mü? Alttan gelmiş. Geliyor mu lan? Gözüm niye kaşınıyor? Aa! Kaç. Lan ne oluyor? <laughs> Ya abi o tablet takıldı. Tablet takıldı. Saymam, tablet takıldı. Girme lan. Allah sana. Kaç dakika oldu lan? Ne ara beş dakika olduysa artık neyse. Bak kasıyorsun. Beni sinirlendiriyorsun bak. Beni çok sinirlendiriyorsun. Bu hep buralarda doğuyordur. Bu sefer de alttan doğmuş. Al, altta gitsin üstte çıkacak. Ananın. Abi niye önünden çıkıyorsun sen? Beni asla bulamazsın.
Gir şuna geri zekalı gir. Yokum ki ben burada. Bak beni buradan asla bulamaz. Bak asla. Beni buradan bulamaz. Şu an gelmiyor herhalde. Bak karşıma çıkarsan var ya ana bacı girerim sana. <laughs> Ananı avradım, neredesin? Bir de gülüyor ya yavşak. Vay. Bak camı da kırıyor ya. Ama geri zekalı böyle mal mal hareketler yapıyor be herif. <laughs> Ananı. Kaç kaç. Dur şuraya saklanacağım. Şuraya saklanacağım. İnşallah bulamaz beni. Ben burada yokum. Yok yokum ben burada, yok. Gördü mü o beni? Gördü mü o beni? Nerede oğlum bu? Çok kasıyor. Hemen E S'e gitmek istiyorum. Arkama dönsem yakılacak. Kaç kaçtım. Kaçtım. Ayağım batacak. Oha! Oha! Niye? Lan! Lan kanıyor da lan geber. Neyse. Oğlum bu oyun korkunç değil lan. Vallahi korkunç değil. Yok abi değil değil. Oğlum çok kasıyor. Hayır kontrol edemiyorum. Yok buradan gidemem. Buradan gidersem yine benim ayağımı. Bu oyun sarmıyor. Birazdan Ace'e geçeceğiz. Har, şöyle bir kabus atarız he. Oğlum ne oluyor lan? Neredesin? Adam mısın lan? A- adammış, adammış kaç. <laughs> Eksi iki can ne lan? S- Niye sıfır yazmıyorsun? Kaç dakika oldu? Ne oluyor lan?